فإنني أعلن أمامكم
Burada sizlerin huzurunda bir şeyi duyurmak istiyorum ve bütün dünyanın huzurunda duyurmak istiyorum.
وأمام العالم أجمع، لأنه لم يعد أمامنا حلول، الحل الأمثل اللي نعمله وأمام شعبنا الفلسطيني أنني قررت التوجه مع جميع أعضاء القيادة الفلسطينية إلى قطاع غزة،
Önümüzde bir çözüm kalmadı. Bugün yapacağımız en iyi çözüm ve Filistin halkı içerisinde ben Filistin liderliğindeki bütün kardeşlerimle birlikte Gazze'ye gitme kararı aldım.
وسوف أعمل
Bunu yapacağım.
وسوف أعمل بكل طاقتي لكي نكون جميعا مع شعبنا لوقف هذا العدوان الهمجي، حتى لو كلفنا ذلك حياتنا.
Bütün gücümle bunu gerçekleştireceğim. Herkese şu mesajı vermek istiyoruz. Düşman bu sınır tanımayan düşmanlığa karşı beraberiz.
فليست حياتنا بأغلى من حياة أصغر طفل من قطاع غزة أو من الشعب الفلسطيني.
Bunun bedeli hayatımız da olsa benim hayatım, bizim hayatımız Gazze'deki en ufak bir çocuğun hayatından daha değerli değildir.
احنا مش أغلى. ونحن نطبق أحكام الشريعة، النصر أو الشهادة، النصر أو الشهادة.
Bizler İslam'ın hükmünü uyguluyoruz. Ya zafer ya şehadet.
وفي هذا المقام.
Ya zafer ya şehadet.